Iğdır İrem Bağları mitolojisi. Iğdır ve çevresinde anlatılan bir efsaneye göre Ağrı Dağı'nın dört bir yanında farklı dillerde konuşan ve farklı kültürlere sahip, yüzlerinden samimiyet, yüreklerinden vefa eksik olmayan iyi insanların sevgiyle ve doğayla barışık bir şekilde yaşadığı bir diyar varmış. Bu insanların birbirlerine olan saygı ve sevgisinin yanı sıra hayvana, doğaya ve çevreye karşı olan adalet duygusu da çok yüksekmiş. Bu diyar çiçekler ülkesi olarak da adlandırılırmış. Has, hatta Hazreti Nuh peygamberin tufan sonrası zulme, küfre ve günaha bulaşmış kavimden kurtulmak için masum insanları gemiye alıp yeni bir başlangıç kurmak üzere özellikle bu toprakları tercih ettiği söylenen rivayetler arasında yer alırmış. Rivayete göre Tanrı tarafından bu iyi insanlara Ağrı Dağı ile Aras Nehri arasında içinden ırmakların aktığı, rengarenk kelebeklerin ve kuşların uç uçuştuğu, binlerce çeşit çiçeğin açtığı, yaz kış meyvesi bitmeyen kayısı ağaçları ve birçok yabani meyveyle meşhur, kurtla kuzunun birlikte oynadığı bir cennet bahçesi bahşedilmiş. Ancak burada yaşayan insanların zamanla çevre ve tabiata karşı olan adalet duygusunun azalması sonucu Ağrı Dağı'nın gazaplanarak sarsılmasıyla bu cennet bahçesinin toprak altına çekilerek kaybolduğuna inanılmaktadır. Efsaneye göre Iğdır, Nahcivan, Erivan, Van ve Tebriz yöresinde, kısacası Ağrı Dağı'nın dört bir yanında yaşayan insanlarda İrem cennet bağlarıyla ilgili şöyle bir yaygın inanış vardır. Hangi dinden, dünya görüşünden, yaşam tarzından ve inanıştan olursa olsun bu dağın etrafında yaşayan tüm insanlar doğaya ve birbirlerine karşı adil oldukları zaman bu cennet bahçesinin Yüce Yaradan tarafından onlara yeniden bahşedileceğine inanılmaktadır. Iğdır, Nahcivan, Erivan, Van ve Tebriz bölgelerinde Nevruz kutlamaları kapsamında geleneksel olarak her yıl yapılan ve Tabiat Günü olarak da adlandırılan Tabiatla Barış Bayramı bu konuya verilebilecek en belirgin örneklerdendir. Nevruz Bayramı'nın yedinci ve son aşaması olan bu bayramın ritüelleri hem doğaya hem de tüm canlılara duyulan sevgiyle birebir örtüşmektedir. Bu hikaye Iğdır yöresinde anlatılır durur. Kuşaktan kuşağa, kulaktan kulağa.